İkinci soru. Yukarıda verilen grafikte Ali ve Efe'nin günlere göre çözdükleri soru sayıları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Ali'nin çözdüğü toplam soru sayısı Efe'nin çözdüğü toplam soru sayısından fazladır demiş. Ali'nin çözdüğü soruları toplarsak eğer, maviler Ali'ymiş. 100 artı 150 artı 250 artı 150 artı 300. Bunları topladığımızda 150, 150, 300, 300 de buradan 600, 100 de buradan 700 topladığımızda 950. Efe'ye geldiğimizde 200 artı 150 artı 100 artı 200 artı 250. 200, 200 daha 400, 100 de buradan 500. 500, 250 daha 750, 750'ye 150 eklersek 900 yapacak. Gerçekten Ali Efe'den daha fazla soru çözmüştür. A şıkkı doğru. Ali en az soruyu pazartesi günü çözmüştür. Grafiğe baktığımızda evet en düşük pazartesi günü, bu da doğru. Efe en fazla soruyu cuma günü çözmüştür. Evet, Efe'nin grafiğine dikkat edersek en fazla cuma günü. Ali ve Efe'nin çarşamba günü çözdükleri soru sayısı farkı 200'dür demiş. Baktığımızda Ali 250 soru çözmüş. Efe 100 soru çözmüş. Bunların farklarını aldığımızda farkları 150'dir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.